Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Magazin Turu kanalı Sıla Türkoğlu hayranları için her daim yeni mükemmel videolar hazırlayıp getiriyor. Bu defada Sıla Türkoğlu'nun kamera arkası görüntülerinden toparlayıp video halinde yeni fotoğraflar yığarak sizler için getirdim. Sıla Türkoğlu'nun son gelen paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu yazda mükemmel görüntüler ve paylaşımlar hepsi benim kanalımda. Şimdi size video ve karelerle yeni görüntüler getirdim. Lütfen videomu izlediğinizde beğenme tuşunu basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarz videolarımın devamını getirebileyim. İyi seyirler. Benden bu kadar. Magazin Turu kanalından ayrılmayın.